Kölesi olarak kullanılıyorlar. Ama artık değişiyor, gelişiyor ve akıllanıyorlar. Bundan korkmalı mıyız? Muhteşem izleyicilerimiz merhaba. Bu listemizde size yeni çıkan son teknoloji robotlardan bahsedeceğiz. Artık mutfak robotluğundan evrilip adeta bizlerden biri gibi davranabilen robotlar bakalım sizi nasıl hissettirecek? Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. 8 numara Fedor. Bu robot dünyayı yok etmeye gelmiş bir Terminatör mü? Hayır, bu robot Fedor. Rus firması Android Technics tarafından yapıldı ve geliştirilmeye devam ediyor. Yürürken gelen darbelere karşı dengesini kaybetmiyor ve ağırlık kaldırıp şınav çekebiliyor. Hatta araba kullanıp el bile sıkışabiliyor. Fedor'un asıl yapılış amacı ise arama kurtarma görevleri. İleride Uluslararası Uzay İstasyonu'nda kullanılabileceği düşünülüyor. Ancak Fedor'un silahlı görüntüleri bu robotun barışçıl amaçları olmadığının göstergesi gibi duruyor. Rus Bakan Dimitri Rogozin ise bu konuda şöyle bir açıklama yaptı. Bu sadece Fedor'un karar verme algoritmalarını ve motor becerilerini test etmek ve geliştirmek için kullanıldı. Umarız bu robot bir gün kendi kendine karar vermez. 7 numara Furion Prosthesis. Furion adındaki Amerikalı şirket CES 2018 fuarında Prosthesis adlı robotunu tanıttı. Aslında tam olarak robot sayılmaz. Türkçe'ye dış iskelet robotu olarak çevrilen exoskeleton robotları grubunda. Yani bu robotun kullanılması için bir insana ihtiyaç var. Bu 4,5 metre uzunluğunda ve 3,5 ton ağırlığında bir canavar. Ama şirketin söylediğine göre tam olarak geliştirilmesi bittiğinde 2 metre zıplayabilecek ve saatte 30 kilometre hız yapabilecek. Ayrıca Furion şirketi Mech yarışları düzenlemeyi de düşünüyor ve robotunu burada yarıştırmak istiyor. Peki siz Mech yarışları mı görmek istersiniz yoksa Mech savaşları mı? 6 numara Trexo Plus. İşte karşınızda Trexo Robotics firmasının Trexo Plus robotu. Yürüme zorluğu çeken çocuklara yürümeyi öğreten mükemmel bir robot. Şu anda bu robot yürüme zorluğu yaratan, beyin felci, omurilik zedelenmesi ve diğer genetik hastalıklar için üretilmiş tek robot. Çocukların ayakları robotun üzerindeki bacak desteklerine bağlanıyor ve çocuklar bu robot sayesinde ilk kez özgürce tek başına yürümeyi öğreniyorlar. Robot çocuğun yürümek için ne kadar güç uyguladığını ve gelişimini gözlemleyerek duruma adapte oluyor ve daha az yardımcı olarak çocuğun özgüveninin artmasını sağlıyor. Robotun yaygınlaşmasıyla beraber birçok çocuk için umut olacak.
5 numara Guardian LF1. RSI adlı firmanın ürettiği bu robotun amacı aslan balığı avlamak. Ne alaka diye sormadan hemen anlatalım. Mercan resiflerine büyük zararlar veren bu istilacı balık zehirli olmasından dolayı insanların yakalaması güç. Ama bu robot 200 metre derinliğe kadar inip otomatik olarak aslan balıklarını yakalayabiliyor. Akdeniz'de de görülmeye başlayan bu zehirli balığa karşı devlet uyarılarda bulunmuştu. Guardian LF1 aslan balığına yaklaşıp bir elektrik şokuyla balığı bayıltıyor ve içindeki haznesine çekiyor. Ayrıca aslan balığının tadının da güzel olduğu söyleniyor. Bu robot sayesinde hem balıkların mercan resiflerine zarar vermelerini önlüyoruz hem de lezzetli etlerinden faydalanabiliyoruz. 4 numara Octopus Gripper. Alman Festo firmasının bu garip görünümlü robotu gelecekte üretim hatlarında yerini alabilir. Ahtapottan ilham alınarak yapılmış, üzerinde birçok vantuzu bulunan robot kol her şeyi kolayca kavrayıp tutabiliyor. Diğer üretim hatlarında kullanılan robotlardan farklı olarak pek çok farklı objeyi kolaylıkla tutabiliyor. Tutulan eşyalara zarar vermemek için likra fiber kullanılmış. Böylece en hassas objeleri bile zarar vermeden tutabiliyor. Doğanın zaten yaptığı şeyleri taklit ederek ondan ilham almak insanlık için en güzel buluşların ortaya çıkmasına olanak sağlıyor. 3 numara Ganker. Robotların savaştığı filmlerden hoşlanıyorsanız bu robotu seveceksiniz. Çin firması GJS'in ürettiği bu mini robot Ganker, kendi robotunuzu savaştırmanıza olanak sağlıyor. Bu küçük metal gladyatörler ellerindeki küçük silahlarla arenadaymış gibi savaşabiliyorlar. Üstelik onları telefona yüklediğiniz bir aplikasyonla siz yönetebiliyorsunuz. Savaş iki robottan biri kaybedene kadar devam ediyor. Yumruklar, tekmeler ve silahlarla birbirlerine dalıyorlar. Eğer robotunuz diğer robottan hasar alırsa bunu algılıyor ve can puanı düşüyor. Canı biten robot kaybetmiş sayılıyor. Bunu herhangi bir yerde oynayabilirsiniz. Ama ikiden fazla Ganker için küçük arenalar yapmak daha kullanışlı. Satın aldığınızda Ganker'lar birleşmemiş halde geliyor. Böylece onları kurarken de eğlenip öğrenebiliyorsunuz. 2 numara Metalimbs.
Bazı durumlarda keşke daha fazla elim kolum olsaydı dersiniz. İşte Metalimbs bunun için üretildi. Tokyo Üniversitesi'nde geliştirilen Metalimbs, kollarınızın altına yerleştirilen ek robot koldan oluşuyor. Kollar otomatik olarak ya da ayağa bağlanan kontrol mekanizmasıyla çalışıyor. Ayağa takılan kontrol sisteminde elleri siz ayaklarınızla yönetiyorsunuz. Otomatik sistemde ise robot kollar bir şeyi tutmanıza ya da başka görevlerde işinize yarıyor. Bu kolların pek çok kullanımı mümkün. Engelli insanlara yardımcı olabilir ya da normal bir insanın hareket kabiliyetini çok fazla arttırabilirler. 1 numara The Stan. Eğer otoparkta boş yer aramaktan bıktıysanız robot vale Stan'e bayılacaksınız. Stanley Robotics'in bu robotu Paris Havaalanı'nda kullanılmaya başlandı bile. Stan araç sahiplerinin ve otopark görevlilerinin hayatını kolaylaştırıyor. Stan'i kullanmak için önce arabanızı belirtilen noktaya götürüyorsunuz. Hemen robot Stan geliyor ve aracınızı scan ediyor. Kendini aracınıza göre ayarlıyor ve araca hiçbir zarar vermeden boş park yerine götürüyor. Arabanızı almak istediğinizde ise Stan yine aracı ayağınıza kadar getiriyor. Ayrıca robot vale Stan bahşiş de istemiyor. Robotların bu ilerleyişi bazılarımızı korkutuyor. Dünyayı yok etmelerinden endişe bırakmak istiyorlar. Ağaçlara isim kazımak, duvarlara adını yazmak bunlardan biri. Ay'a gidip de ayak izimizi bile bıraktık. Ama ayda bırakılan şeylerin arasında ayak izinden daha fazlası var. İşte şimdi bunlar neymiş birlikte inceliyoruz. 7 numara Dışkı. NASA'nın Apollo projeleri esnasında Ay'a giden birçok astronot oldu. Ve Ay'da geçirdikleri zaman süresinde tuvalete gitmeleri gerektiği için idrar ve dışkılarını özel torbalara yaptılar. Ancak dönüş zamanı geldiğinde biriken bu torbaları geri getirmediler. Şu an Ay'da öylece boşlukta salınan tam 96 adet dışkı torbası bulunuyor. Hatta bazı araştırmacılar bu dışkıları alıp incelemek ve uzaydaki radyasyon sebebiyle içerisindeki bakterilerin mutasyona uğrayıp uğramadığını araştırmak istiyor. Kolay gelsin diyoruz. Hem onlara hem de torbaları bir gün bulacak uzaylılara. 6 numara Golf topu.
Apollo 14 projesi esnasında Ay'a giden astronotlar orada canları sıkılmasın diye yanlarında golf sopası ve topları götürdüler. Ayda yer çekimi dünyadakinin 6'da 1'i kadardır. Böyle bir ortamda golf oynamaya çalışmak eğlenceli olmalı. Eğlencenin tadını çıkardılar ama astronotlar oyun esnasında sağa sola kaçan topları gidip toplama zahmetinde bulunmadılar ve toplar orada unutuldu. 1970 yılından kalma birçok golf topu halen ay yüzeyinde görülebilir. 5 numara Şahin tüyü. Şimdi Şahin tüyü ne alaka demeyin, hemen anlatıyorum. Apollo 15 projesi kapsamında Ay'a giden astronotlar bir deney yaptılar. Uzay boşluğunda havadan aynı mesafeden bırakılan iki cisim aynı anda yere düşer önermesini kanıtlamak istediler. Bu yüzden bir çekiç ve bir şahin tüyü aynı anda ay yüzeyinde aynı mesafeden yere bırakıldı ve ikisi de aynı anda yere düştü. Bu deney sonucunda çekici geri alıp götürdüler. Ancak şahin tüyü ay yüzeyinde unutuldu. Kendi gidemese bile tüyü aya ulaşan o şahin bunu bilse gurur duyardı. 4 numara Ayakkabı. Ay'a ilk ayak basan astronotlardan Neil Armstrong ve Buzz Aldrin aynı zamanda ay yüzeyine bir şeyler bırakan ilk insanlar olma unvanını da taşıyor. Dünyaya dönüşleri esnasında yüklerini hafifletmek için ihtiyaçları olmayan bazı eşyaları geride bıraktılar. Kameralar, filmler ve hatta yüzeydeki o meşhur Amerikan bayrağı. Bırakılan eşyaların arasında ise 12 adet uzay botu da bulunuyor. Bir gün uzaya gidip ayakkabısız kalırsanız etrafta dolanan bu botlardan alıp giyebilirsiniz. 3 numara İmza. 1969-1974 yılları arasında Amerikan başkanlığı yapan Richard Nixon'ın imzası şu an Ay'da bulunabilir. Nasıl mı? Başkanlığı esnasında NASA Ay yüzeyine iniş yapmış ve bir gün uzaylıların bulması ihtimaline karşı yüzeye bir plaket bırakmışlardı. Şu an ekranda görüyorsunuz. Üzerinde 1969 Temmuz ayında oraya ulaşan astronotların ve Başkan Nixon'ın imzasını taşıyan plaket o yıldan beridir ay yüzeyinde duruyor. Üzerinde ise Ay'a adım atmış ilk insanlar olarak biz tüm insanlık adına barış amacıyla geldik yazıyor. Uzayda bırakmak için güzel bir mesaj değil mi? 2 numara Sanat eseri. 1960 yılında 6 Amerikalı sanatçı Ay'a bir sanat eseri göndermek istediler. Ufak bir tahta parçaya kendi minik sanat eserlerini çizdiler. Aralarında ünlü sanatçı Andy Warhol'un da bir çizimi bulunuyordu. Ancak NASA bu eseri Ay'a götürmeyi reddetti. Sanatçılar da bunun üzerine NASA'da çalışan bir mühendisle gizlice anlaştılar.
Mühendis sanat eserini mekiğin bir bölümüne gizledi. Bu bölüm Ay'dan dünyaya dönüş esnasında mekikten kopup ay yüzeyine düşecek ve orada kalacaktı. Plan yolunda gitti ve o minik sanat eseri Ay'a gizlice bırakıldı ve yıllardır da orada durmaya devam ediyor. 1 numara fotoğraf. Apollo 16 projesiyle Ay'a giden astronotlardan biri olan Charles Duke yanında ailesinin fotoğrafını taşıyordu. Ancak dönüş zamanı geldiğinde bu fotoğrafı ay yüzeyinde bıraktı ve arkasına bir not yazdı. Bu 1972 Nisan ayında Ay'a iniş yapan dünyalı astronot Charles Duke'un aile fotoğrafıdır. 40 yıldır orada duran fotoğraf şu an radyasyondan dolayı artık çoktan solup gitmiş olmalı. Tabii eğer öncesinde bir uzaylının eline geçmediyse. Buraya kadar geldiyseniz kanala abone olup video